Adı Gofer B, Panama bandıralı bir kuru yük gemisi ama herkes onu hayalet gemi olarak biliyor. Çünkü yıllardır Ege Denizi'nde oradan oraya geziyor. Gofer B'nin bu ilginç yolculuğu iki bin on iki yılında başladı. Hacizli olduğu için o tarihte sefer izni verilmeyen gemi aynı yılın Haziran ayında Ali Ağa'da Nemrut Körfezi'ne çekildi. Ama o Kasım ayında çıpasından kurtuldu, Ramazan burnunda karaya oturdu. Uzun uğraşlar sonunda kurtarılan Gofer B tekrar Nemrut Körfezi'ne çekildi. Buraya demirledi. Adeta fırtına bekliyordu. Şubat ayı başında istediği oldu. Şiddetli lodosla birlikte bağlı bulunduğu yerden uzaklaştı. Piri Reis mahallesinde karaya saplandı. Üzerinde yük ve mürettebat bulunmayan iki bin dokuz yüz altmış beş gross tonluk gemi Çandarlı Limanı'na çekildi. Ancak bir gece önce en başa dönüldü. Hayalet gemi şiddetli poyrazın etkisiyle çelik halatlardan kurtulmayı başardı, tekrar denize açıldı. Ege kıyılarında başıboş bir şekilde yol alan hayalet gemi Karaburun yönüne sürüklendi. İzmir Körfezi'ni bir uçtan diğer uca kat eden Gofer B aynı zamanda tehlike saçıyordu. Gereken önlemler alındı. Bölgedeki gemiler uyarıldı. Hayalet gemi saat yirmi üç sıralarında Mordoğan beldesinin kuzeyinde karaya oturdu. Tam her şey bitti derken fırtınanın yön değiştirmesi nedeniyle Gofer B bir kez daha harekete geçti. Saat bir sıralarında Mordoğan kent merkezinin tam ortasındaki balıkçı barınağı önlerine geldi. Dev gemi hiçbir müdahale olmadan akıl almaz bir şekilde barınaktan içeri girdi. Bu sırada birkaç tekne ve kayığı batırmayı da ihmal etmedi.
Önce takıldı limanın ağzında. Ondan sonra dalgaların kuvvetiyle girdi içeriye.
Bir tarafı plaj olan balıkçı barınağına dalan hayalet gemi daha sonra bir süredir boş olan otel binasının önündeki kumluk alanda karaya oturdu. Sabah ortaya çıkan manzara hem şaşırttı hem korkuttu.
Korktuk canım. Korkulmaz olur mu yani? Koskocaman şey kardeş.
Gelişini gördünüz mü akşam?
Yok, gelişi
Görmedim.
Görmedim.
görmedik. Yani karanlıktı, çok karanlıktı, çok rüzgar vardı.
Zaten tamamen kapalı.
Vatandaşlar fotoğraf çekmek için sıraya girse de tehlike ise henüz geçmemişti. Hayalet gemi her an kendine yeni bir rota çizebilirdi.
Ama hava dönerse Lodos'a falan başka bir yere karşıya gidebilir. O zaman tehlikeli olabilir.